Do you feel the vibes?
Arkadaşlar Back 4 Blood 3. Zombi avındayız bakalım.
<laughs> Zombi almayız bakalım. Kilit takımı var mı? Alet takımı.
Ne takımı?
Alet takımı.
Dur bilen ben daha yeni hazır bile vermedim ben.
Oo.
Use the field gun and take out that mine.
Kalkan aldım.
Use their vehicle for exfil
Bu ne? Bu ne?
Cephane al. Sen bu arada bak videoları izledim. Aldığın eşyaların yıldız seviyesine bakmadan alıyorsun.
Hangi eşyalarından?
Bu işte silah eklentisi olsun. Ne bileyim yerdeki silah olsun falan.
Silah eklentilerini almıyorum ben.
Sen onları hiç
Zaten benim silahımkiler güzel ya. En son ben yayını kapatmadan önce topladım. Onlar güzel şu an benim.
tamam da <laughs> alırken yerden dikkat et. Rastgele almışım sürekli.
Yani bir şey olmaz ya. Takım canı aldım ben.
<laughs> Tamam. Arkada cam basabileceğin yer var.
Molotov aldım. Bende ne var? Bende şok cihazı var ya.
Bir de sen oyunun müzik sesini kısmışsın. Ben videoda kopuyorum kendi kendime. Oğlum müzik çok güzel değil mi falan diyorum. Videoda ses yok amına. <laughs> Şizofren gibi çıkmışım.
Ha ya, orayı ben şey yaptım. Sen söyle. Oynarken anladım.
Ben, ben tek başıma müzik dinliyorum, eğleniyorum falan böyle.
Ben şu lazeri şunu tak.
Videoda şey oğlum müzik çok güzel değil mi ya falan diyorum.
<laughs>
Senden hiç tepki yok. Meğerse müziği duymuyormuşum.
Bunu dursun.
Alcan da gidelim.
Can basın. Oğlum benim canım niye 144?
Wondering if I should bring a jacket.
Senin canın kaç?
224.
Oğlum benim 260'lardaydı. Baba ne oldu bana?
Baba sana ne olmuş? Allah!
Bana ne oldu?
Batu orası kayıyormuş.
Oğlum bu ne?
I'm surrounded!
Buz patenindeyiz kardeşim.
Ananı avradını. <laughs> Mustafa
Ya çok hızlı bir başlangıç oldu.
çok
Er meydanı kardeşim burası.
harbi.
Bu ne? Yürü git. Tak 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 tak.
Yo, Batu görev eşyası alacağız.
105 top mermisi mi? Bir dakika. Bir saniye. Bunu kullanmazsam olmaz.
Aldın mı? Yükledin mi?
Yükledim.
Ateşte.
Onun avradını.
Allah.
Bundan başka koymayacağız mı?
Aha bir şey kusuyor. Bu ne baba?
Batu içindeki mermiyi almamız lazım.
Could use that.
Baba dur dur. Mermiyi alıp nereye bırakacağım ben bunu?
İçindekini nasıl alacağız?
Damn it.
Ha, içine koy mermiyi.
Oğlum elimde mermi var benim de koyulmuyor.
Tam tam silahın içine koy şimdi. Ben boşalttım.
Ha tamam. Hazır mıyız? Ateşliyorum.
Ateşte ben de mermi al.
3, 2, 1. Bum.
Batu içini boşalttım yine.
Mermi yok ki kardeşim.
Dur ben dolduruyorum. Gel sen ateş. Oğlum çok geç dolduruyormuş ya. Al ateşle.
Güm. Bizim yine şey başladı, kulübeleri yok et. Baba çıkan boss'a bak.
Allah.
Mermi yükle mermi.
İçini boşalt.
Boşalttım.
Dolduruyorum. Batu molotof falan at. Çok kalabalık geliyor.
Yaktım. Lan amına kodum oğlum.
Allah bir şey atıyor lan bu.
Mermiyi boşalt mermiyi.
Dur bir ne mermisi adam.
Azıcık sanki mermiye ihtiyacımız var gibi. Bu niye inadına bana geliyor?
Batu ben arabadayım.
Araba ne kardeşim? Bana top mermisi lazım şu an.
Sen beni görüyor musun beni?
Animal's most dangerous when it's wounded.
Oğlum bu... Aa! Kardeşim. Nerede bu?
Ben alıyorum onu.
Bana geliyor bana.
Oğlum ben çok güzel bir yerdeyim şu an.
I'll take that.
Yürü git. Bak parazitleri kullanarak burayı feth diyor. Parazit çıkmıyor ki. Parazit boss oluyor değil mi?
Evet.
Buradan boss çıkmıyor ki kulübeyi ben yok edeyim.
Dur dur. Daha mermi yok içinde. Batu gelenleri öldür. Gelenleri öldür. Benim etraf çok kalabalık. Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
<clears throat> Mermi getireceğim bir tane daha.
Getir. Anne gözüküyor.
Bu da son zaten. Şunu öldürsen önümdeki boss'u.
Bir dakika kardeşim, kendim ölüyorum.
Tamam, sakiniz.
Bu da bitti. Şuradan mermi alamıyor muyum?
I'll take that.
Sen al, ben sana sorayım.
Baba mermi yüklüyorum.
Tamam.
Boss geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Verdim mermiyi.
Güzel, o da sondu zaten.
Ne oldu?
Tamam, güzel. Hallettik burayı. Bu arada o eli kaya gibi olan boss var ya.
Ha.
Ben sana onu sürekli koluna sık diyorum.
Evet.
Oğlum sen videoyu izledim. Koldan kastım şeydi. Onun omzunda hassas yeri var.
E.
Oraya sıkman lazım. Sana bir bakıyorum bildiğin manikür yapmışsın oraya.
Oğlum kolu derken ben o elindeki şeye sıkıyorum işte.
<laughs> Oraya değil, omzuna sıkacaksın.
Kardeşim orası omzu işte. Kol değil orası.
Lan oğlum ben <laughs> videoyu izlerken kahkaha attım ya.
Bir de oğlum çoğu kişi demiş ki videoları kısa at.
Babacım yarım yarım izlesinler. Şimdi bunu bir video olarak atsam 5 dakika. Yani izlediğine değmez ki bunu.
Hayır, iki bölüm atacağım mesela. Salacaksın.
I need a team. You in?
Ha.
Bizi niye buraya attı?
Anlamadım ki.
İyi hadi öyle olsun.
Evet, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. <laughs> Diğer videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. <laughs> Böyle 5 dakikalık video. Çok erken bitti lan bölüm.
Ha, bir şey kalmamış.
Özel hikaye lobisi açtın değil mi?
Aha.
Hadi bakalım, ikinci kısımdayız. O zaman bu kısmı da oynayıp sonra şey mi yapacağız? Videoyu keseceğiz mi? Anlamadım ki.
Aha, karakter değiştireceğim ben ya.
Ben yine Holly aldım.
Bu %25 enerji, takım etkileri, takım hareket hızı geç. Takım canı %10 hasar. Walker. Walker'ın işaretlediği mutasyonlular belirginleşir ve %10 azaltılmış hasar verir diyor. Benim hasarım azaltılmış oluyor.
Hayır, onların verdiği hasarı azaltıyor.
Geç.
Mesela sen birilerine sıkıyorsun.
Anneye oynamayacağım.
O sıktı. Anne oynamayacağım.
Doktoru oynamayacağım. Temizlikçi. Bir saldırı envanteri. %15 maksimum takım cephane kapasitesi. Aslında doktoru oynamak mantıklı lan. İyileştirme etkili ama bunda da hiçbir özellik yok ki.
Öyle de ne özellik vardı ben hatırlamıyorum.
Poli'de ne var biliyor musun? Bir parazitle öldürülüne bir can yeniler diyor.
Ha, bok gibiymiş o zaman.
Takıma zaten %5 hasar direnci veriyormuşsun.
Ha, o zaman iyi.
Artı 25 de enerjin varmış senin fazladan.
E, tamam mis. Daha ne olsun.
Ben Walker alacağım ya. %10 hasarım var, bir de takıma artı 10 can veriyormuşum ben.
Yapıştır.
Locked and loaded.
Kartı kendi desteni seçtin değil mi? Özel deste.
He, özel deste bir seçili.
Tamam. Kitledim ben. Hadi bakalım. Astiktir. Silahlar gitti.
Nasıl silah? He, silahlar gider tabi oğlum.
Hadi. Baştan hadi bakalım. Batu bildiğin sopayla mopayla oynayacağız tekrardan.
Oğlum kartlarını seç bana diyor. Kalan hak 8 diyor.
Boş bırakmışsın demek ki desteği. Kart seç.
Can seçiyorum ben.
Hadi bakalım oğlum. Baştan.
Yakma kartları mevcut. Bir yakma kartı seç diyor. Saldırı, savunma, ekstra katman, acil bakım. Ha oğlum şeyle başladım ya ben. Sen neyle başladın?
Ha?
Sen neyle başladın?
We may have stemmed the tide, but I've got a feeling the
Peki.
Ha?
worst is yet to come.
Alt tüfeği.
Ben neydi lan bu silahın adı?
We need to take this opportunity to press our advantage.
M16 mıydı bu? Bakayım bir.
I need you to get to the police station
Karbino.
Ha, karabina.
and secure the arm. We
Ha.
Ha, onunla başladım.
need those weapons.
Bunu niye açmıyorum?
You saw
550 liramız var. Ne alıyoruz 550 liraya?
I'm not going to allow Hope to share the same.
Hiçbir şey alamıyorsun.
Bir tane, ben iki tane can aldım.
Ne alacaksın sen?
Bir tane de molotof aldım.
<clears throat>
Bir tane de sargı bezi aldım. Yeter, Allah bereket versin. Çok iyi bence.
Bir molotof, bir zırh, bir ağrı kesici.
Bence zırhı 2 al.
Tamam. İki zırh, bir molotof, bir ağrı kesici.
Oğlum zaten biz buraya oynadık gibi geliyor bana ya, hadi bakalım.
Heading out.
Yok.
Bak bak elimdekine bak, silah tabancanın kılıfı bu. Skin'i.
Aa güzelmiş lan. Biz burayı gece oynamıştık daha önce. Şu an artık.
Zın.
Selamünaleyküm.
Helal lan Batu.
Oğlum karga neredeydi? Görmedim ki.
Araba.
Ha, araba mıymış? Gerçi bana bunun uyarısı verilmedi ki ya.
Ha. <laughs>
Oğlum ben V'ye bastığımda önceden bıçakla öldürüyordum. Böyle toplu bir bıçağım vardı.
Evet. Onlar da gitti.
O da gitti. Yumruk atıyorum ben şu an.
Evet.
Numune kabı bulacağız. Tüm tecrit hayattayken bölümü tamamla.
Ne var, bir şey var mı?
Bir tane şey vardı. Ne lan onun adı? Andıç mı ne diyorduk ya.
Aha.
Don't want to trip over my own feet or
Orada bir şey var mı?
Sandık açıyorum.
Aç bakalım. Ne var?
Stock here.
Atış dipçiği. Şimdi ben bunun nesine iyi bakacağım?
Ya onlar
They'll be back.
orada mesela bak üstüne geldiğinde
Ha.
yıldız işareti böyle yeşil yazar. Yıldız eğer ki yeşilse o daha şeydir. Elindekinden daha güçlüdür.
Ne cephane ver baba.
Aa gel Batu.
Magnum var lan.
Gel gel burası.
Dur dur geliyor.
Mm-hmm.
İlerlemek için yuvayı yok edin.
Great, here.
Boss var yanında.
Anam, ne lan bu? Yine bir yerden sinek böcek bir şeyler sandım.
Need to reload.
Batu bak. Dikkat.
Boss.
Sakin sakin sakin. Oğlum arkamdan boss gelmiş ya.
Yuvanın biri tamam.
<laughs> Fark ettim. Batu <clears throat>
Ne oldu lan?
ben birazcık kötü durumdayım.
Oğlum bu nasıl sürekli birini alıyor?
Başarılı bir arkadaş ya.
Burada sandık açıyorum. Tut beni. Mermi. Boss geldi boss.
Çok boss var, çok boss var.
Onun avradın önüme düştü.
<laughs> Ya ben şimdi bir daha o ağır nereden bulacağım ya?
Bu ne baba? Baba bir sürü daha başlatıyorum.
Tamam tamam, ben sana başlattım.
Boss geliyor. Öldü.
Onun omzunda kırmızı bir şey var. Oraya vurdum, direkt ölüyor. Batu yuvayı yok ettim.
Tamam. Dur bir dakika bekle bir. Bu ne baba? Ana sismiş ya.
We're not There's a plan, but who or what made it is yet to be discovered.
Ses güzel işe yarıyor ya.
Lan bu ne?
Allah kahretsin. Ben de korktum ya.
Bu ne baba? Bir daha sis bombası.
I'll take this.
Ben yine öncekiye başladım gibi ya. Keskin nişancı başladım. Batu arkan çok kalabalık.
Ooh, no coming back after that.
Bir şeyler var mı diye bakıyorum da.
Etrafı gezerim. Numune kabı bulmamız lazım.
Bu ne baba? Bunun içinde para var.
Sanırım ben buldum.
Stick together.
Çok esma çok. Evet, tamam ben numune kabını buldum.
Ben bunu nasıl alacağım? Ha, tamam.
Hot in this.
You see that?
Andıç da var orada, onu da aldım mı?
Andıçı da aldım.
Batu çok değişik bir boss sesi geliyor.
Bu ne mermi? Bu ne? Bu ne? Hologram mı? Hologram istemiyorum ya.
Ben 4x taktım ya. Arkamızdan bir şeyler geliyor da bence salalım ya. Ya da öldürüp öyle mi gidelim?
Bilmiyorum, benim bura kalabalık zaten.
Öldürdüm. Yürüyorum bak. Kokuşmuş kanı sürüyü harekete geçirebilir. Ha.
Oğlum bu ne? Ha. Neymiş sürüyü harekete geçirebilen?
Kokuşmuş kanı diyor da o ne anlamadım. Batu evde eşyalar falan var. Gerçi çok işlevsel bir şeyler yok ama.
Who wants it high and tight?
Bu ne lan?
Need that.
Sandık açıyorum ben mi?
Sizin orada boss var, dikkat et.
Ananı avradını. Ah!
I'm all right.
Well, watch where you park.
Çok cihazını verdim.
İyi, iyi yapmış. Yani saçma sapan bir yerdeyim. Niye buradayım anlamadım.
Baba arkaya bir molotof atmışım. Mükemmel.
Ben bir yerdeyim ama niye buradayım bilmiyorum.
Sen niye oradasın Hakikat?
Why I don't friends.
Biz buradayız.
Bilmiyorum ki ama yanlışlıkla güzel eşyalar falan buldum. Merdivenden nasıl aşağı ineceğim? Merdivenden aşağı inerken bacağımı kırdım sanırım.
Oğlum sen ne işin var orada senin?
M4 var ya. Geziyordum ya öyle. Bakayım etrafa öyle. Sandık mandık var bak burada.
This way.
Kilitli kapılarda ne dedi o ya?
We seem to be in the clear.
RPK var burada. RPK. Aha.
Baba
Helal olsun.
sürü çok yanlış yerde harekete geçti biliyor musun?
Sen ben neredeyim onu biliyor musun sen? Tek başıma açıkta kaldım. Dur yanınıza tırmanacağım sizin. Yol buldum.
Onun avradını.
Kaçabiliyorsan gel bana doğru.
Baba sen ne kaçması?
Tamam. Aleykümselam kardeşim.
Baba molotof verdi.
Walker, you ain't got an excuse for that. No, I guess I do.
Allah seni ne yapmasın, aklım gitti. Bu ne baba? Rastgele temel kart. Bir bu sen de alacaksın herhalde buradan onu, bir sürü var.
Over here!
Efendim babuşum?
Burada temel kart var, onu sen de alacaksın herhalde.
Anyone's name on losers.
Nope.
Alabilirim.
Alet takımı yok mu?
I to win.
Yok.
Alet takımı gerekli bize.
Remember vacations?
Burası için. Bu kapı alet takımıyla açılıyor.
Ha, yok. Hmm. Arkadan da geçiş yok burada. Neyse gidelim ya. Yolumuza bakalım.
O zaman buradan gideceğiz muhtemelen.
Nereden geldiniz ki siz?
Hatırlamıyorum inan.
I'm ready. You ready? Kick ass! See what's in here.
Hadi gel ya. Kapı kıracağız alt tarafı. Hiçbir şey de yokmuş ya.
Boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Oh, bossları üst üste koyup patlattım hepsini. <laughs>
Lan.
You know how to handle that weapon.
Kapıyı açalım.
Lan biri bana sıkıyor ama.
Ben.
You
Bu ne oğlum?
Oğlum niye bunların hepsinin içi boş ya?
Aa, gelin lan. Ama durmak yok, daima ileri.
Güzel güzel. O arkadaş sizi orada sıkıştırmış gibi birazcık.
Azıcık öyle ya. Ama güzeldi.
Oyun istiyor abisi.
Güvenli odaya gir diyor ama
Tamam, bitirdik bir bölümde o zaman.
Something's not right.
Aşağıda mı?
ben aşağı atladım. Ha burada evet. Dur bir girme de etrafa bakalım da alacağımız bir şey vardır belki.
Olur. Mantıklı.
Zombi geliyor. Zombi ayak sesi eklemişler.
<laughs> Herhalde yok Batu, ne dedin?
Vallahi yok gibi ya. Üst katta da yok.
Gel içeri, bu bölümde bitirelim.
İyi. Kaç dakika olmuş oluyor?
O zaman bitirelim madem burada.
Aynen.
O zaman dördüncü bölümde görüşmek üzere.
Kesinlikle öyle. Allah'a emanet. Dördüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Goodbye.